Yukarıda verilen bileşiklerin hangilerinde kromun yükseltgenme basamağı artı 3'tür? Oksijen, kükürt, potasyum ve kromun proton sayıları dolayısıyla da elektron sayıları ifade edilmiştir. CrO3'te oksijen eksi 2 yükseltgenme basamağına sahiptir. Dolayısıyla 3 kere eksi 2 eksi 6. O zaman kromun yükü artı 6'dır. Burada artı 6. Cr2O3'te ise ters çaprazlama yaparak oksijen eksi 2, kromun artı 3 yükseltgenme basamağına sahip olduğunu görebiliriz. Artı 3. Yine burada artı 3 ters çaprazlama ile eksi 2 de buraya gelir. Görüldüğü gibi ikinci ve üçüncü öncüllerde kromun yükseltgenme basamağı artı 3'tür. Potasyumun bu kökle yaptığı bileşikte ise kromun değerli eksi 2, potasyum artı 1. Çünkü 2, 8, 8, 1 ile 1A grubunda artı 1 değerli kalır. Dolayısıyla artı 2, 2 kere artı 1'den x artı 2x eksi 14 eşittir 0. Buradan da 2x eşittir artı 12, x eşittir artı 6 olarak değerlik bulunur. Bu durumda doğru cevabımız C seçeneği 2 ve 3.